Herkese selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İzhar konusunu inşallah işleyeceğiz. Bundan bir önceki videolarımda, iki videomda tecvid tahlili yapmıştık ve tecvid tahlili yapmaya devam edeceğiz. Ara ara da böyle izhar, e, estağfurullah, ara ara da böyle tecvid konularından bahsedeceğim. Ben e, sizlere özel böyle e, bir slide hazırladım P D F şeklinde. E, bu P D F'e ulaşabilmek için biyomdaki linke basarsanız, izhar linkine basarsanız oradan ulaşabilirsiniz. Ben Drive üzerinden isteyenlere bu linki inşallah, estağfurullah, bu P D F'i paylaşacağım. Ee, Bismillah diyerek başlayalım o halde. Öncelikle izharın tanımından bahsedeceğiz. İzhar sözlükte ortaya çıkarmak, açıklamak demek anlamlarına gelir. Ortaya çıkarmak, açıklamak. Islahi manası tenvin veya sakin nundan sonra. Onu şöyle bir pratikleştirelim istiyorum. Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, ha, ayın, gayın ve he harflerinden herhangi birisinin gelmesiyle oluşan tecviddir. Şurayı büyütelim. Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, ha, ayın, gayın ve h harflerinden herhangi birisinin gelmesiyle oluşan tecvide izhar ismini veriyoruz arkadaşlar. Peki izharın Arapça tanımı nasıl? Şu şekilde. El-izharu huvel infisalu tebauden beynel harfeyn. Ne diyor? Diyor ki izhar iki harfin arasını, beynel harfeyn, iki harfin arasını birbirinden uzaklaştırarak, burası çok kıymetli, kıymetli arkadaşlar. Şurası bizler için çok kıymetli. Birbirinden uzaklaştırarak ayırmak. Yani birbirine katmadan, burası da kilit nokta, açıkça okumak. Birbirinden uzaklaştırarak açıkça okumak. Sözlükte ortaya çıkarmak, açıklamak, ıslahi anlamda tenvin veya sakinundan sonra elif, h, h, ayın, gayın ve h harflerinden herhangi birisinin gelmesiyle oluşan tecvide izhar deniliyor tecvid ilminde. Arapça tanımında ise huvel infisalu tebauden beynel harfeyn, yani iki harf arasını birbirinden uzaklaştırarak ayırmak, açıkça okumak. Bakın buradaki örneğe hemen bir bakalım.
Şöyle. Limen haşiye. Sakin nunu gördüm mü? Gördüm. Sakin nundan sonra H harfi gelmiş. H harfi ne harfiydi? İzhar harfiydi. Sakin nundan sonra izhar harfi gelmiş. O zaman burada bir adet izhar vardır arkadaşlar. Peki bunu nasıl okuyacağız? Limen haşiye. Limen haşiye şeklinde. Limen haşiye şeklinde okuyacağız. Bunun arkadaşlar bu e, şu izhar harflerini, buradaki izhar harflerini ezberlemenin bir kolay yolu var. O da tekerleme. Allahu hayyun, halikun, adlun, ganiyyun, hadin. Şayet ezberlemek isterseniz. Ki çok daha kolay oluyor bu arada. Akılda tutmak kolay oluyor. Peki tanımını anladık diye düşünüyorum. Sözlükteki manasına baktık. E, terim manasına baktık. Yani ıslahi anlamına. Bir de Arapçada izhar edilmek, buna baktık. Şimdi çeşitlerine geliyoruz arkadaşlar. İzharı lisani, yani dil izharı. Ne demek dil izharı? Tenvin veya sakin nundan sonra izhar harflerinden birisinin harekeli bir şekilde gelmesiyle oluşan tecviddir. Yani az önce yaptığımız vardı ya, tenvin vardı değil mi? Tenvin veya sakin nundan sonra elif, şurayı kırmızı yapmamız lazım kıymetli arkadaşlar ki belli olsun. Elif, ha, estağfurullah çok özür dilerim. Elif, ha, hmm, çok pardon. Yok, karışık da olabilir. Ne olacak? Elif, ha, ha, ayın, ayın ve h. Bu altı harften, yani izhar harflerinden herhangi birisinin gelmesiyle oluşan tecvide dil izharı diyoruz. Yani izharın tanımında yaptığımız e, o izhar, normal izhar. Hepimizin o bildiği izhara dil izharı diyoruz. İzhar lisani. Bir örnek daha. Mesela abden. Tenvini gördüm. Tenvinden sonra ayın harfi gelmiş. Ayın harfi ne harfiydi? İzhar harfiydi. O zaman burada dil izharı, izhar lisani vardır diyoruz kıymetli arkadaşlar. Dudak izharı. Yani izharı şefevi. Zaten şefev dudak demek Arapçada. Bu da sakin mimden sonra. Bunu da hemen e, pratikleştirelim. Sakin mimden sonra harekeli mim veya harekeli B harfi dışında, harekeli B harfi dışında bir harfin gelmesiyle oluşan tecviddir. Sakin mimden sonra harekeli e, mim, harekeli b dışında bir harfin gelmesiyle oluşan tecviddir. Dudak izharı, izharı şefevi kıymetli arkadaşlar. Hemen örneğe bakalım mı? Sakin mimi gördün mü burada? Gördüm. Sakin mimden sonra sakin mim, estağfurullah, sakin mimden sonra harekeli mim ve harekeli b dışında bir harf gelmiş. Dal harfi, harekeli bir dal harfi gelmiş. O zaman izharı şefevi, dudak izharı burada vardır kıymetli arkadaşlar. Nasıl okuyacağım? Leküm dinüküm, leküm dinüküm, leküm dinüküm. Mimi, sakin mimi belli ederek okuyacağım inşallah. Devam ediyorum. İzhar-ı kameriye bir diğer çeşidimiz. İzhar-ı kameriye ise burada sakin nunu aramayacağız, tenvin aramayacağız. Burada lam-ı tarif arayacağız. Elif lam takısı arayacağız. Elif lam takısından sonra kameri harflerden herhangi birisinin gelmesiyle oluşan tecviddir. Lam-ı tariften sonra kameriye harflerden herhangi birisinin harekeli bir şekilde gelmesiyle oluşan tecviddir. Bunun da tekerlemesi var kıymetli arkadaşlar. Bunun biraz harfi çok ya. Ebiğ, hacceke ve haf, akimeyhi. Ezberlersiniz. Sizin için daha kolay olur. Akılda tutmak daha kolay oluyor. Hemen örneğe bakalım mı? Hepimizin bildiği klasik el kitabı. Şurayı sileceğim. Şöyle bir sileyim. Burada elif lam takısını gördün mü kıymetli arkadaşlar? Evet gördüm. Elif lam takısından sonra kameri bir harf gelmiş. El kitabı. El kitabı. Oradaki o sakin lamı belli edeceğim. Kıymetli arkadaşlar, belli ederek okuyacağım. İzhar-ı kameriye bu şekilde. İzhar-ı kelime-i vahide. Bu son çeşidi. İzhar-ı kelime-i vahide nasıl olacak? Burada tenvin sakin nun yok. Burada sadece sakin nun var. Tenvin yok ama sakin nun var kıymetli arkadaşlar. Çünkü burada e, Kur'an'da dört yerde bu dört e, örnek görebilirsiniz ancak. Klasiktir bunun örnekleri yani. Sakin nundan sonra harekeli vav, harekeli ye, harf, harfinin, harflerin yani vav veya y harflerinden birisinin aynı kelime içerisinde gelmesiyle oluşan tecviddir. Burada iki tane önemli nokta var. Bir, sakin nundan sonra harekeli vav veya harekeli y gelecek. Bir diğeri ise aynı kelimede olacak.
Bu çok önemli kıymetli arkadaşlar. Farklı kelimelerde olursa zaten ne olur? İdgam mergunne olur değil mi? Aynı kelime içerisinde gelirse izharı kelime-i vahide oluyor. Hemen örneğe bakalım. Sakin nunu gördüm. Sakin nundan sonra harekeli y harfi gelmiş ve aynı kelime içerisinde gelmiş. O zaman izharı kelime-i vahide vardır. Et dünya, et dünya, et dünya şeklinde okuyacağız. Bunlar çok basit. Et dünya, sınvanun, kınvanun, bunlar bunlar sadece sizin karşınıza gelir yani. Burada anlayan, anlaşılmayan bir yer yoktur diye düşünüyorum. Çeşitlerini şöyle bir tekrar bir gözden geçirelim dilerseniz. İlk olarak neden bahsettik? Dil izharından, izhar-ı lisaniden bahsettik. Dedik ki tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, ha, ayın, gayın ve h harflerinden yani izhar harflerinden herhangi birisinin harekeli bir şekilde gelmesiyle oluşan tecviddir dedik. Mesela abden örneğini, abdin örneğini vermiştik. Tenvinden sonra ayın harfi gelmiş. Dolayısıyla izhar lisani vardır. Bu zaten hepimizin bildiği izhardı. Dudak izharı yani izhar-ı şefevi ise sakin mimden sonra harekeli mim veya harekeli b dışında bir harfin harekeli bir şekilde gelmesiyle oluşan tecviddir. Leküm diniküm, leküm diniküm örneğini vermiştik burada. İzhar-ı kameriye de ne önemliydi? Elif lam takısı önemliydi. Yani lam-ı tarif. Lam-ı tariften sonra yani elif lam takısından sonra kameri harflerden herhangi birisinin harekeli bir şekilde gelmesiyle oluşan tecvidde izhar-ı kameriye. Tekerlemesi vardı. Ebil, hacceke ve haf, akimeyhi demiştik. Buna da klasik örnek el kitabı örneğini vermiştik. Elif lam takısından sonra kameri bir harf geldiği zaman nasıl okuyacağız? Oradaki o sakin lamı belli edeceğiz. El kitabı, el kitabı kıymetli arkadaşlar. Son çeşidim neydi? İzhar-ı kelime-i vahide. İzhar-ı kelime-i vahidede de ne vardı? Sakin nundan sonra harekeli vav ve harekeli y harflerinden herhangi birisinin aynı kelime içerisinde gelmesiyle oluşan tecvitti. Burada iki nokta önemli demiştim. Sakin nundan sonra harekeli vav ve harekeli y gelecek. Ve bunlar ikinci önemli nokta aynı kelime içerisinde meydana gelecek.
Aynı kelime içerisinde meydana e, gelecek kıymetli arkadaşlar. Burada da ne örneğini vermiştik? Et dünya örneğini vermiştik. Sinvanun, kinvanun da önünüze gelecektir. Ancak bunların dışında önünüze bir kelime Kur'an-ı Kerim'de gelmez. Yapılış şekli. Yapılış şeklini aslında bahsetmiştik. Yapılış şeklini de şöyle büyüteyim. Yapılış şeklinde önemli olan husus böyle yarım elif miktarı biraz duracağız. Ve net bir şekilde ortaya çıkaracağız. İzhar lisani'de sakin nun ve tenvini net bir şekilde ortaya çıkaracaktık. İşte ne örneğini vermiştik mesela? Meselen abden, meselen abden, meselen abden şeklinde. İzhar-ı şefevi, yani dudak izharı yapılırken de sakin mimi net bir şekilde ortaya çıkaracaktık. Yarım elif miktarı da durak yapılarak okuyacağız. Nasıl? Leküm dinüküm, leküm dinüküm şeklinde. İzhar kameriye de ne önemliydi? Elif lam takısı, lam-ı tarif önemliydi. Burada da lam-ı tarifi açık bir şekilde okuyacağız. El kitabı, el kitabı şeklinde. İzhar-ı kelime-i vahide de ne önemliydi? Orada sakin nun önemliydi yine. Orada da sakin nun net bir şekilde ortaya çıkaracaktık. Et dünya, et dünya. Yani orada şunu söylüyoruz. Burada izha, e, estağfurullah, burada idgam melgunne yok. Burada izhar kelime-i vahide vardır. R belli etmemiz için sakin nunu net bir şekilde ortaya çıkaracağız. Zaten izharın sözlük anlamı neydi kıymetli arkadaşlar? Ortaya çıkarmak, açıkça okumak, açıklamak idi. O zaman izharda önemli olan husus ortaya çıkarmak, açıkça okumak kıymetli arkadaşlar. Peki yapılma sebebi ne? Hani ben izharı neden yapıyorum? Şu yüzden yapıyorum. Mahreçlerin birbirlerine uzak olması sebebiyle ben yapıyorum. Yani izhar lisani meydana getiren neydi? Tenvin veya sakin nun ile izhar harfi. Tenvin veya sakin nunun mahreçleri ile izhar harflerinin mahreçleri birbirlerine uzak olduğu için ben izhar yapıyorum. İzhar-ı şefevide ise sakin mim ile B ve mim haricindeki diğer harflerin e, sakin mimi olan mahreç uzaklığından dolayı yapıyordum. Mahreçlerin birbirlerine uzak olma, oldukları için e, olması sebebiyle, hasebiyle yapıyordum. İzhar-ı kerim, e, izhar kameriyeyi meydana getiren lam-ı tarif ile kameri harflerin mahreçlerinin birbirlerine uzak olması hasebiyle izhar yapıyoruz. İzhar kelimeyi vahideyi meydana getiren sakin nun ile vav ve y harflerinin birbirlerine uzak olması hasebiyle ne yapıyoruz? İzhar meydana geliyor arkadaşlar. Yani mahreçlerin uzak olması benim sebebim kıymetli arkadaşlarım. Peki hükmü?
Burada bir tık e, belki kafanız karışabilir. E, burada da şöyle bir şey var. Dört harfinde vacip izhar yapmak ancak iki harfte caiz. Elif, H, Ayın ve H harflerinde izhar yapmak vaciptir. H ve Gayn harflerinde izhar yapmak ise caizdir. Neden? Çünkü İmam Ebu Cafer, kıraatimiz Asım kıraati Hafs rivayetinin izhar harfi olarak saydığı H ve Gayn harflerinde ihfa yapmaktadır. Peki neden İmam Ebu Cafer e, H ve Gayn'da ihfa yapmış hocam dersiniz, derseniz şayet şu yüzden. İmam Ebu Cafer'e göre H ve Gayn harflerinin mahreçleri sakin nun ile tenvinin mahreçlerine orta uzaklıkta. İhfayı yapa, ihfayı işlerken e, şundan bahsedeceğiz. Ben diyeceğim ki ihfanın yapılma sebebi mahreçlerin orta uzaklıkta olması. İşte bu yüzden. Bize göre de uzak. Ancak Asım Kıraatı Hafs rivayeti, e, rivayeti de diyor ki H ve Gayn'da izhar yapmak caizdir. Elif, H, Ayın ve H harflerinde izhar yapmak ise vaciptir diyor kıymetli arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şu e, başa bir geleceğim. Evet. Hızlıca şurada bir tekrar etmek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Öncelikli olarak tanımından bahsetmiştik değil mi? Şöyle bir tablon oluşturalım sizinle beraber. Sözlük anlamından bahsettik. Açıklamak dedik. Değil mi? Terim anlamı neydi? Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, ha, ayın, gayın ve h harflerinden herhangi birisinin harekeli bir şekilde gelmesiyle oluşan tecviddi e, terim anlamı. Arapça anlamı neydi? Açıkça okumak. Kısaca aslında yani. Şöyle diyelim hatta. Arapça açıkça okumak. İki harf arasını değil mi? Ee, iki harf arasını uzatarak e, açıkça okumak, uzaklaştırarak estağfurullah, ayırmak, açıkça okumak demekti. Tekerlemesinden bahsetmiştik zaten. Bir daha buraya yazmayalım. Allahu hayyun halikun adlun ganiyyun hadin. Şu kenara isterseniz e, yazabiliriz. Şöyle kısaca. Allahu hayyun Halikun, adlun, adlun, ganiyyun, ganiyyun, hadin. İkinci olarak neyden bahsettik? Çeşitlerinden bahsetmiştik değil mi? İkinci olarak çeşitlerinden bahsettik. Önce ne dedik çeşitleri için? Ee, şuraya yazalım ki çeşitleri. Şöyle hızlıca yapmak istiyorum. Çok uzun video olmasını istemiyorum ki bunu almayın. Önce e, izhar-ı lisani dedik. Bu zaten neydi? Hepimizin bildiği izharın tanımıydı. Daha sonra neyden bahsettik? İzhar-ı lisaniden sonra izhar-ı şefevi. Dudak izharı dedik değil mi? Dudak izharı neydi peki? Sakin mimden sonra harekeli mim veya harekeli b dışında bir harfin gelmesiyle oluşan tecviddi. Üçüncü olarak neyden bahsettik? İzhar-ı kameriye dedik. Elif lam takısından sonra kameri harflerin, kameri harflerden herhangi birisinin harekeli bir şekilde gelmesiyle oluşan tecviddi. Son olarak neyden bahsettik? İzharı kelimeyi değil mi? Vahide. Sakin nundan sonra harekeli vav ve harekeli y harflerinden birisinin gelmesiyle oluşan tecviddi. Bir de ne vardı? Aynı kelime. Aynı kelime çok çok önemli demiştik değil mi? Aynı kelime için. Sonra yapılma sebebinden, estağfurullah, yapılma şeklinden bahsetmiştik. Ee, üç yapılma şekli diyelim. Onun için tek bir şey kullanalım. Bence. Ee, yapılma sebebi için, yapılma şekli için. Ee, ne diyelim? Yapılma şeklini e, net bir şekilde okumak. Okumak diyelim. Dört, yapılma sebebinden bahsettik. Neden biz izhar yapıyoruz dedik değil mi? Neden yapıyorduk izharı? Mahreç uzaklığı.
En son neyden bahsettik? Hükmünden bahsettik. Ne dedik? Elif, Ha, e, Elif, Ha, ayın değil mi? Ayın ve H. Bu dört harfte e, izhar yapmak neydi? Vacipti değil mi? Vacip. H ve gayında ise caizdi. Neden caizdi peki? İmam Ebu Cafer. Ne yapmıştı İmam, İmam Ebu Cafer? İhfa yapmıştı bu iki harfte. Neden yapmıştı demiştik? Çünkü H, İmam Ebu Cafer'e göre H ve G'nın mahreçleri tenvin veya sakin nunun mahreçlerine orta uzaklıkta olduğu için kıymetli arkadaşlar. İzhar konusu bu kadar. Ee, çok uzun bir video yapmamaya çalıştım. Ee, ki sıkılmayın. Hızlıca böyle bir izharı görün. Zaten P D F e, ben paylaşacağım. Anlayamadığınız bir husus olursa yorumlardan bana yazarsanız ben inşallah yorum üzerinden dönüş yaparım. Uzun bir konuysa şayet e, video özel, size özel bir video e, çekip YouTube kanalımda paylaşırım. E, sizleri etiketleyip. E, bir diğer husus ise e, bu başta da söylemiştim. Bu P D F'e benim biyomdaki linkten ulaşabilirsiniz. Ben böyle her konu işlediğimizde, her konu e, anlattığımda, e, her konuya özel yaptığım P D F'leri sizlerle paylaşacağım inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.